Ey iman edenler, men yartedde minkum an dinihi, sizden kim dininden dönerse, dinini bırakırsa, dinini aşağı ederse, Allah muhafaza eylesin. Sizden birileri dinden mi çıktı? Ben bilmem neyim, ben on dört asır evveldeki karanlık çağdaki gericiliğe dönemem. Ben laikim, ben sosyalistim, ben komünistim, ben kemalistim, ben bilmem neyim deyip de onlar geride kaldı, onlar geçmişte kaldı, onlar karanlık çağda kaldı, bize bilim lazım, biz yüzümüzü batıya döndük falan filan deyip kim dinden dönerse Allah buyuruyor ki فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ. Allah Azze ve Celle size muhtaç değil. Allah size muhtaç değil. Sizin imanınıza muhtaç değil. Sizin İslam'ınıza muhtaç değil. Allah sizin yerinize bir kavim getirir ki yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. Ne güzel bir kavim. Ne güzel bir taife, ne güzel bir topluluk.